Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yüzler gülüyor. Bugün 5 Eylül 2025 günlerden Cuma, saatlerimiz 18.22. Bugün tarım dışı istihdam verisi geldi. Detayları biraz sonra inceleyeceğiz ama altın yatırımcısı büyük ihtimalle şu anda kahvesini yudumluyordur arkadaşlar. Bugün kaçıncı kahve bilmiyorum ama gerçekten altın tarafında artık yönün uzunca bir süre yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Tarım dışı istihdam verisi geldi dedik. Evet arkadaşlar, sabah bir video yapmıştım. Hazırlıklı olun. Verilerde oynaklık olabilir. İşte düşük gelirse, yüksek gelirse şöyle olur, böyle olur. Ama bir de çok önemli bir şey var. Beklenenin çok altında bir tarım dışı istihdam verisi gelirse bunu piyasalar resesyon olarak algılar demiştim ve netekim öyle oldu. Gelin detaylara bakalım. Öncesinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Abone olarak destekleyen, katıl tarafından katılan tüm arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu veri nasıl geldi? 75 bin kişinin istihdam edilmesi bekleniyordu. 22 bin kişi istihdam edilmiş arkadaşlar. Yani yarısından daha az, neredeyse üçte biri oranında bir istihdam sağlanmış. İşte bu bütün piyasaların dengesini bozdu. Aslında biraz düşük gelsin de Fed faiz indirsin diye bekleniyordu ama bu derece olması sıkıntı. Aynen örneklerinde verdiğim gibi. Yanlış hatırlamıyorsam acaba 25 bin mi demiştim, 30 bin gelirse mi demiştim. Bu bir resesyon olarak algılanır ve piyasalarda şöyle söyleyeyim, borsa tarafında çöküşe neden olabilir demiştim. Bakın şimdi hemen sıcağı sıcağına bakalım. S&P %0.54 ekside, Nasdaq %0.42 ekside, Dow Jones %0.55 ekside, Russell 2000 %15 0,15 ekside arkadaşlar. Ve aynı zamanda faiz indirim beklentisi aynen yine sabahki videoda söylediğim gibi 50 baz puan indirime çıkabilir demiştim. Bakın beklenti %14 civarında 50 baz puan bir indirime geldi. %86 oranında 25 baz puan, %14 oranında da 50 baz puan bir indirim fiyatlanıyor ve faiz indirim sayısı 2'den 3'e çıktı beklenti olarak. İşte bunlar hep değerli metaller tarafını destekledi. Şimdi diğer tarafa sonra geleceğiz. Ons altın tarafına bakalım çünkü kanalımızın neredeyse yarıdan fazlası kronik altın yatırımcısı arkadaşlar. Bunlardan biri de benim. Her zaman %40 portföyümde altınım olmuştur. Hatta şu anda portföyümde katıl tarafından destekler ve oradan da takip ederseniz sevinirim. %100 kıymetli metaller tarafındayız arkadaşlar. %80 altın, %20 gümüş ama farklı değişiklikler de yaptık. Onu da katıl Tarafında paylaşacağım. 3589. Evet arkadaşlar, hızla gidiyoruz. 3750 dolara doğru gidiyoruz koşar adımlarla. Bakın saatlikten bakalım, veri açıklandıktan sonra zirveyi yapmış. Daha sonrasında son 2 saatte kar satışları gelmiş arkadaşlar. Sonra yine toparlayacaktır. Kar satışı gelmesi normal. Spekülasyon yapan yatırımcılar var arkadaşlar. Yüksekten satıyorlar, düşmesini bekliyorlar, tekrar alıyorlar. Bu da işin bir gerçeği. Ama şu var ki altın yatırımcısı için güzel günler devam ediyor. Hele bir resesyon beklentisi fiyatlaması başladı. Dünyada işte Rusya-Ukrayna tarafı, Orta Doğu'su, Suriye'si, bunlar hep riskler arkadaşlar. İşte Venezuela'ya donanmanın park etmesi, ABD donanmasının, bunlar hep büyük riskler. Bakalım neler olacak? Tarife savaşlarında hala belirgin bir iyileşme yok. Hala orada soru işaretleri var. Fed'in Trump'la kavgası bitmedi. BRICS ülkeleri bir araya geliyorlar. Orada saflar sıkılaşıyor. İşte bunların hepsi ons altını yükseltecek en önemli etkenler arkadaşlar. ABD'nin borçluluğu artıyor. İşte bir de bu resesyon kaygısı çıktı ABD tarafında ki bu Avrupa tarafında da aynı şekilde arkadaşlar. Büyümenin yavaşladığını o tarafta da görüyoruz. Az sonra bakacağız. Altınımıza sahip çıkıyoruz. Uzun sözün kısası ne demiştik arkadaşlar? Eylül ayını bekleyin, satmayın, sahip çıkın, alın. Bunu her zaman söyledik. Alan arkadaşlarımız, dinleyen arkadaşlarımız var mutlaka ve görüyorum, teşekkür ediyorlar. Ben de size teşekkür ediyorum kanalımızı takip edip desteklediğiniz için. Evet, gram tarafında 5000 TL geliyor mu? Bakın arkadaşlar, saatlikten bir bakalım. Bakın saatlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 saattir hızlıca yükseliyor arkadaşlar. Her saat bir rekor. 4760 TL. Şurada 240 lira kaldı arkadaşlar. Nedir 240 lira? 5000 TL'yi göreceğiz. O 5000 TL gelecek. Düzeltmeler de olacak. Moralimizi bozmuyoruz. Altına sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bitcoin tarafında hala olumlu bir şey yok arkadaşlar. 109 bin 112 bin dolar arasında gidip gelen bir Bitcoin var. Konuşacak çok fazla bir şey yok. Bu arada araya Bitcoin girmiş ama biz gümüşü söyleyecektik aslında. Evet, gümüş 41 doları geçti. Eğer kalıcı olursa artık 42 dolarlar, 43 dolarlar buraları takip ediyoruz. Bir türlü de 41 doların üzerinde sabit kalamıyor. Ama ben inanıyorum bu akşam ve yarın 41 doların üzerine geçecek. Burada da takip ettiğimiz seviye önce 45 dolar, daha sonrasında 50 dolarların önü açılmış olacak. Gram tarafına baktığımızda 54 TL'yi görüyoruz. Burada da 55 TL'nin üzerinde kalmasıyla birlikte 60 TL'lerin yolu açılacak arkadaşlar. Dolar TL'ye baktığımızda %0.48 bir yükselişte 41 lira 25 kuruş. Kontrollü yükseliş devam ediyor arkadaşlar Dolar TL tarafında. Bakalım 11'ini takip ediyoruz burada. Ayın 11'inde Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Bu karara göre bakalım neler olacak? Dolar TL'nin baskısı artacak mı? Takip ediyoruz.
Evet, şimdi dolar endeksine bir bakalım arkadaşlar. Dolar endeksi ne durumda? Dolar endeksi 98'in altına geldi. 97,52. Daha geri çekilmesini bekliyorum ben arkadaşlar. ABD 10 yıllıklarına da alım gelmiş. Faizlerin indirimi artık 50 baz puanlar fiyatlanıyor ve artık faiz indirimlerinin olabileceği beklentisiyle bir miktar alım gelmiş ABD 10 yıllıklarına. 4.06 olmuş. 4'ün altına iner mi? Ben inmesini bekliyorum. Bakalım ilerleyen saatlerde ve ilerleyen günlerde neler olacak arkadaşlar. Gerçi bugün haftanın son günü ama önümüzdeki hafta için beklentilerimiz bu yönde. DAX endeksini az önce söylemedik. Burada da geri çekilmeler sürüyor. Burada da verilerin etkisi var. Az sonra onlara bakacağız. %0.81 ekside. S&P, Nasdaq, Dow Jones ve Russell 2000'de bir değişiklik yok arkadaşlar. Ekside devam ediyor ama direniyorlar. Herhalde bir taraftan satış gelirken bir taraftan da alım geliyor ama çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Bu bir bahane olabilir ve düşüşler derinleşebilir. Hazır hemen yeri gelmişken volatilite endeksine, VIX endeksine bakalım. 16 arkadaşlar, hala 20'yi geçemedi. Piyasalardan çok fazla tedirgin olunmamış öyle gözüküyor. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak? Evet, isterseniz şimdi haberler kısmına bir bakalım. Önemli haberler var. Bakın Euro bölgesinde büyüme yavaşlamış. İşte DAX endeksi Almanya'nın bu yüzden sert düşüşe sahne oldu. Burada da hep söylüyorum, bir resesyon tehlikesi aslında tüm dünyada, şimdi Amerika'da da bu oldu. Tüm dünyaya bir kar topu etkisiyle yayılıyor arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verisini zaten söylemiştik. Genel olarak sabahki videoda baktık ama tekrar bakalım. Fed'in üyeliğine aday gösterilen Miran demiş ki ben Fed'in bağımsızlığını savunuyorum. Çok geç kaldınız ama piyasalar hiç öyle düşünmüyor. Japonya'da ücretler artmış. Bu da enflasyonist baskı yaratacak ve Japonya Merkez Bankası faiz indirecek. Altında gözler ABD verisinde diyor ama veri altını fişekledi arkadaşlar. Evet, aslında pek çok şeyi söylemişiz ama Avrupa tarafında da resesyonun ayak sesleri duyulmaya başladı. Şimdi toparlayacak olursak altın tarafında yükseliş artık dünya bu haldeyken daha da hızlı ilerleyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada yapacağımız tek şey altın tarafındaki pozisyonlarımızı koruyacağız. Düşüşler bizi aldatmayacak. Elimize geçen paramız varsa o zaman onu alım olarak değerlendireceğiz. Çünkü kıymetli metaller artık gümüş de potaya girdi. Ons altın yükseldikçe gümüş de peşi sıra gelecektir. Hiçbir sıkıntı altın yatırımcısı için yok. İçeride borsa tarafında Gerçi bugün detaylı bir şekilde anlattım ama 10.750 takip ettiğim seviye vardı. Onun altında %1 düşüş var. Hem globalden etkilenen bir borsamız var şu an için, hem de içerideki siyasal gerginliğin etkileri, Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle ilgili beklentilerin çok karışık olması ama 300-350 baz puan gibi bir faiz indirimi olmayacağı beklentisi borsa tarafında biraz bekle görü beraberinde getirdi. Aynı zamanda biliyorsunuz 15 Eylül'de de CHP'nin kurultay davası var. Bununla da ilgili beklentiler biraz moralleri bozuyor ve kar satışları her geçen gün gelme ihtimaliyle karşımızda duruyor arkadaşlar. Bu arada piyasa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan 200 baz puanlık bir indirim bekliyormuş. Bloomberg HT'nin anketine katılan piyasa katılımcılarının medyan beklentisi bu yönde arkadaşlar. Evet, söyleyecek çok fazla bir şey yok. Akşamın güzel bir özeti oldu. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.